Ortak Payda'nın değerli takipçileri, merhaba. Bu videomda sizlere meşhur Şeyh Hamid Hamidüddin Veli, namı değer Somuncu Baba'yı tanıtmaya gayret edeceğim. Meşhur alim ve mutasavvıf Somuncu Baba ismiyle bilinen Şeyh Hamid Hamidüddin Veli'nin hayat yolculuğu Kayseri'nin Talas ilçesine bağlı Akçakaya köyünde başlar. Somuncu Baba on yedi yaşına kadar Kayseri'nin Akçakaya, yerel söyleyişle Ağcakaya köyünde çocukluk ve gençlik dönemlerini yaşar. O zamanlar Akçakaya etrafında Rum mahallelerinin çevrili olduğu tek Müslüman yerleşim yeridir. Hatta köyün önceki yerleşim alanı yeraltı şehri şeklindedir. Rivayete göre on yedi yaşında Akçakaya'dan ayrılarak ilim tahsil etmek için Tebriz'e, Şam'a, Erdebil'e gider. Dönüşünde köylüler hayvanların dile gelip kendisiyle konuştuğunu görürler. Kerameti fark edilince şöhreti sevmediği için Bursa'ya göç eder. Osmanlı Devleti'nin baş şehri olan Bursa'yı kendine ikamet olarak seçer. Bursa'da çilehanesinin yanına yaptığı ekmek fırınında somun pişirerek çarşı pazar dolaşıp "Müminler somunlar" nidalarıyla ekmek dağıtan Şeyh Hamid Veli, Ulu Cami'nin inşası sırasında da işçilere ve halka somun dağıtır. Manevi yönünü gizlediği için halk arasında Somuncu Baba lakabıyla bilinir. Yaptığı ekmeğin lezzeti ve bereketi dilden dile yayılır. Halk arasında Somuncu Baba olarak tanınmaya başlanır. Söylentiler Yıldırım Bayezid Han'ın damadı Emir Sultan'ın da kulağına gider ve onu fırınında ziyaret eder.
Emir Sultan, Hamidüddin'in kendini gizlemiş bir alim olduğunu görür görmez anlar ve onu sık sık ziyaret eder. Emir Sultan'ın tavsiyesi üzerine Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid, Cuma namazını kıldırma ve hutbe okuma görevini Somuncu Baba'ya tevcih eder. O da mecburen hutbeye çıkmak zorunda kalır. Açılış hutbesinde Fatiha suresini yedi farklı şekilde tefsir ederek Molla Fenari'nin karşılaşmış olduğu bir güçlüğü de halleder. Bu olayın ardından sırrının açığa çıkmasıyla halk ve iktidar nezdinde tanınan bir şahsiyet haline gelir. Kendisine yönelik ilginin gitgide artması, halkın arasına karışıp sakin bir hayat sürmeyi daha çok tercih eden Somuncu Baba'yı rahatsız eder. Çareyi Bursa'dan ayrılmakta bulur. Bursa'dan ayrılarak Aksaray'a geçer. Aksaray'da Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerini yetiştirmiş, irşat vazifesiyle Ankara'ya görevlendirmiştir. Şeyh Hamid-i Veli Hazretlerinin Yusuf Hakiki ve Halil Taybi adında iki oğlu bilinmektedir. Yusuf Hakiki Aksaray'da kalarak burada vefat etmiştir. Diğer oğlu Halil Taybi hacdan döndükten sonra babası ile birlikte Darende'ye yerleşmiştir. Şeyh Hamid-i Veli Hazretlerinin Zikir Risalesi, Silahül Müridin ve Hadisi Erbain adında yazılı üç eseri vardır.
Şeyh Hamid Veli Hazretleri miladi bin dört yüz on iki yılında ebedi aleme göç etmiştir. Kabri şerifleri kendi zamanında halvetname olarak kullanılan miskü amber kokulu şimdiki Şeyh Hamid Veli Camii'nde cevizden oyma sanduka içerisindedir. Şeyh Hamid Veli Hazretlerinin soyu Darende'de günümüze kadar devam etmektedir. Osmanlı arşivlerine dayanan araştırmalar neticesinde bilimsel olarak nesebi, nesli ve kabri şerifinin Darende'de olduğu tespit edilmiştir. Şeyh Hamid Veli Camii ve Külliyesi yerli ve yabancı ziyaretçiler tarafından çokça uğranılan güzel mekanlardan birisidir. Somuncu Baba Türbesi'nin bulunduğu altı yüz yıllık cami on dördüncü yüzyıl tarihi eserlerindendir. Miladi bin beş yüz doksan altı yılında onarılmıştır. Minaresi Şeyh Hamid Veli neslinden Abidin Paşa tarafından miladi bin altı yüz seksen beş yılında yaptırılmıştır.
Darende gezimizde Somuncu Baba Külliyesi ile aynı alanda bulunan, iç içe bulunan Tohma Kanyonu'nu da gezdik. Tohma Çayı'nın her iki tarafında bulunan dik kayalıklar sarp bir vadiyi ve Tohma Kanyonu'nu oluşturmaktadır. Kanyonun yamacındaki kayalar oyularak Somuncu Baba Camisi'nin bulunduğu kısma kanallar ile su getirilmiştir. Somuncu Baba Camii ve Taş Köprü arasındaki kısımda bulunan kanyonun popülaritesi yapılan yatırımlarla daha da artmıştır. Kanyon içerisinde piknik alanları bulunmaktadır ve ücretsiz herkes faydalanabilmektedir.
Ayrıca ziyaret için herhangi bir zaman kısıtlaması bulunmamaktadır. Tohma Kanyonu'nda rafting, trekking, foto safari ve tırmanış gibi etkinlikler yapılmaktadır. Bu alanda rafting sporları için başlangıç noktası bulunmaktadır. Yaklaşık sekiz kilometre uzunluğundaki kanyon, orta zorlukta rahat bir parkur olup gidiş geliş yaklaşık bir saat sürmektedir.
Darende'deki Somuncu Baba Külliyesi ve Tohma Kanyonu'nu ziyarete giderken Darende'ye yaklaşık yedi kilometre mesafedeki Günpınar Şelalesi'ni de ziyaret ettik. Günpınar Şelalesi el değmemiş doğası, kanyonu ve bitki örtüsüyle adeta ziyaret edenleri büyülemektedir. Bu videomuzu beğenmeyi, Ortak Payda kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın ve ortak paydada kalın.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allah.